Şu an İbradı'ya bağlı Başlar Mahallesi'ndeyiz. Büyükşehir Belediyesi ekipleri vatandaşı sağlıklı ve kesintisiz içme suyuyla buluşturmak için çalışmaya devam ediyor.
Daha önce yüksek yerlere su çıkmıyordu. Bazen yarım gün, bir gün gelmediği zamanlar oluyordu. Depomuz kırk tonluğdu, yeterli değildi. Kaynakta da su sıkıntımız vardı.
Su yetersiz geliyordu. Depomuz patlaktı. Depoda su durmuyordu. Köyde su sıkıntıları çekiyorduk.
Muhtarımızın ve vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda Muhittin Başkanımızın talimatları ile bugün Başlar'da yüz elli tonluk yeni su depolarımızı koyuyoruz. Yaklaşık üç bin metre bir irsaliye hattımız var. on gün içinde bitirmeyi planlıyoruz. Bitirdikten sonra bölge halkının yaklaşık bir elli yıllık, altmış yıllık ne su ne de su deposu sorunu kalmayacak. Özellikle Eynif Ovası'nın yanında olduğu için birçok ziyaretçinin aldığı bir köy. Bununla beraber biz yaklaşık üç bin beş bin kişiye yeni bir kaynak suyu sağlamış olacağız.
Kaynaktan suyu çoğalttık. Şimdi de yüz elli tonluk depomuzu da yaptık. Su sorunumuz bitmiş olacak.
E, sağ olsun Muhittin Başkanımız e, su sıkıntılarımız vardı. Bol suya kavuşturdu. Kavuşturmaya da devam ediyor.
Antalya için çalışıyoruz.